Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Survival serimize devam ediyoruz. Yanımda Rodinia'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin.
Hoş bulduk Selim abi.
<laughs> Oğlum bir önceki bölümde troll yaptın lan.
Abi bize hoş geldin yok mu?
Ha bir dakika, Cem'i unuttuk ya. <laughs>
Aa, Cem'i unuttuk falan, gidiyorum ben.
Ya Cem kim ya? Cem kim abi ya? Tunç. Cem'i tanıyor musun abi?
Cem. Hangi Cem abi?
<laughs> Taklaya geleceğim. Evet.
Oy ben kesin gidiyorum.
<laughs> Kesin gidiyor abi adam. Evet Tunç. Bu bölümde ne yapacağız biliyor musun kardeşim?
Abi aklında
<laughs>
konuşamam. Ne var abi aklında?
Abi reptilyan yapacağız. Benim o meşhur sürüngeni yapacağız bu bölümde abi.
Sürüngen deyince
Evet.
<laughs> şey neydi?
<laughs>
Güneşte uzanan bir şey abi. Neydi ya?
İstakoz ölüsü.
Yok o değil.
Istakoz ölüsü.
Yok o senin evcil hayvanın, o değil.
<laughs> Ne abi? Bekliyoruz abi.
Abi vardı ya Master Builders'ta sen yapmıştın, kolları bacakları yaymış yatıyordu böyle.
Evet abi şey işte o reptile'dı. Reptil. Reptilyan.
Onu mu?
Şey sürüngen.
Ha.
<laughs>
<laughs> Ne oldu ya?
Ulan oğlum ya.
Nereye yapalım abi?
Abi nereye yapalım? Bak ben de çok merak ediyorum. Aslında şuradan böyle iniyormuş gibi görünsün mü?
Nereden?
Abi öyle efektli mefekli.
Yani şuradan. Uğraşmayalım mı diyorsun o kadar?
Yok be, dümdüz yapalım abi.
Abi dümdüz, <laughs> dümdüz nasıl yapalım? O zaman şöyle ormanlıkta olsun. Şuraya yapalım ya. Buradan böyle geliyormuş gibi falan.
Dur nereden abi?
Abi tam buradan.
Tamam olabilir.
Böyle.
Tam buradan mı?
Aynen.
Tambur.
<laughs> Evet.
<laughs>
Güzeldi abi. Şimdi Tunç, bizim elimizde yün var ama sen biraz daha şöyle makas atayım sana.
Gel abi enseme al.
Sen aynen. <laughs> Oğlum makası aldın mı? Aldın. Sen şimdi çevreden biraz böyle yün topla abi. Yani koyunlara böyle sağ klik yapacaksın.
Koyunlara mı?
Aynen abi.
Tamam abi yapıyorum şu an.
Nerede abi? <laughs> Oo!
Oo, no.
Tag life ha öyle mi? <laughs>
Yok abi yağmurda ıslandık falan.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya. Adam oradan nasıl şey yaptı? Cem sen de arkadan gaz verme oğlum şuna ya.
Bu arada yağmurda ıslandık gerçekten.
Hemen ondan sonra şey yapıyor. Sıkıntı yapıyor. Abi şunları bir alalım.
Şimdi neyle yapıyoruz?
Abi biz şimdi yeşil rengi neyle yapabiliyoruz Cem biz ya?
Abi sen ha, abi yeşil renk kaktüslü oluyor diye biliyorum ama.
Abi kaktüs ulan o kadar şeye gittik kaktüs almadan geldik iyi mi?
Aynen. Ya Tunç sen şey yap abi. Yün al. Yün topla.
Yün top.
Aynen sen yün topla abi. Yün topla bizim için.
Ha, orada koyun var solda mesela.
Aynen.
Ha, güzel.
Kesmeyi de ihmal etme.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu
Yünü aldıktan sonra kesmeyi ihmal etme.
şeyi alamıyor muyuz ya? Bacakları alamıyor muyuz?
Yok alamıyorsun abi.
Bir tüy dökücü falan.
<laughs> Evet abi, bunu alabildik mi? Bir saniye bir bakalım.
Evin içindekileri alsın abi.
Arkadaşlar.
Evin içinde koyun mu vardı?
Yani kalenin içinde.
Vay.
Abi aynen orada da var ya bir ton. Aslında var ya. Yalnız onları öldürme sakın ha.
Ha yok yok abi.
Tunç burada koyun kaynıyor abi.
Nerede?
Abi gel gel beni bul. İsmimi görüyor musun?
Beni bul.
Sağda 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 sağda.
Adım Garavel.
<laughs> Adım Garavel. Gel abi. Bak burada koyun kaynıyor abi. Buradakilerin hepsini al. Gel abi gel gel gel. Dimdirek gel.
Burada var.
Burada bak tepede bir ton kaynıyor abi. Aynen onları topla abi sen. Ben şimdi şu boyaları nasıl yapacağım ya? Hemen şey yapalım. Abicim şuradan. Ya aslında ben bayağı çiçek toplamıştım abi bu bayrak için.
Ha, iyi de sen hangi renk topluyorsun abi?
Abi önüme ne gelirse topluyorum ya.
<laughs> Önüme ne gelirse.
Aynen.
Ya şimdi bir tane çiçekle bir tane mi yün boyanıyor?
Yok, bir tane değil, bayağı bayağı yün çıkıyor ya.
Yani nasıl? Bir tane yünü boyayınca.
Ya şimdi ortaya şeyi atıyorsun, boyayı atıyorsun, etrafını yünlerle çeviriyorsun.
Ya bir çiçekten kaç boya çıkıyor abi?
Abi şimdi bir çiçekten bir tane çıkıyor normalde. Hani boya ne derler ona? Püresi mi abi? Şeyi çıkıyor işte, o boya malzemesi çıkıyor.
Aynen. Aynen aynen.
Ortaya boya atıyorsun abi crafting table'da. Etrafını da yünlerle çeviriyorsun.
Ha, şimdi anladım.
Hepsi boyalı oluyor o renk.
Güzel güzel tamam.
Normalde o şekilde oluyor.
Peki abi gri yünü falan boyayabiliyor muyuz?
Abi hepsini boyuyorsun ya.
Abi sen öğrenmişsin ama bu işi.
Abi biz öğrendik, gözünü seveyim ya.
Vallahi. Boya ve kaporta Selim.
Sıkıntı yok. <laughs> Evet şöyle bir gelin. Bu arada esprin berbattı Tunç. Evet yani söyleyeyim dedim.
<laughs> Öyle kalırsın.
<laughs> Evet şimdi ben şunları bir boyaya çevireyim bakalım abi. Hop. Evet şu.
Abi çevir sen şu an evin orada mısın?
Aynen evin oradayım abi ben.
Biz kaç tane yün topladık ya? 10 tane, o 6, 16 yeter mi?
Abi yeter. Biraz daha toplayın ya. Az bir şey daha toplayabilirsiniz.
Tamam. Onu da evin içindekileri şey yap ya.
Abi ben şuradan... Oo yok lan, gerek yok. Tamam burada bayağı bir yün varmış zaten ya. Şöyle alayım abi ben bunu. Ortaya şunu atalım. Şimdi öncelikle şöyle biraz kırmızıdan yapacağım abi.
Oğlum bir saniye dur. Olmadı.
Git eve git abi. <laughs> Nerede?
Ya ulan ortaya atıyorsun diyorum Allah aşkına ya.
<laughs> Fısıldıyor.
Şeyle karıştırdım ben bunu. Tamam ya. Yan yana koyuyorduk ya. Şunları bir toparlayalım.
Abi Tunç kayboldu.
Ciddi misin? Niye lan?
Vallahi bulamadı.
Heh.
Abicim şuradan açık gri yok ya, bu ihtiyacımız yok buna. Evet. Şöyle boyayalım abi şunu. Sarı da yapalım abi biraz. Tunç!
Efendim abi. Çay.
Gel abi. <laughs> Sen söyleyeyim abi.
Kaldı yalnız o çay.
<laughs>
İlk defa.
Lan ne adamsın ya. Ben camla karıştırdım onu ya. Yünü yan yana koyuyorsun Cem.
Abi yünü yan yana koyuyorsun.
Aynen. Yani boyayla yünü yana koyduğun zaman hangi renk koyduysan o renge boyanıyor.
Anladım. Ha camda mı şey oluyordu?
Camda etrafını çeviriyorduk biz ya.
Anladım abi.
Hı.
Şimdi şöyle yapalım abicim. Ya şunları bir göndereceğim şuradan ya. Ulan üzerimde ne kadar çok gereksiz şey var ya.
Sende yemek var mı abi?
Var abi.
Tunç acıktı.
<laughs> Tunç'un karnı acıktı.
Abi. <laughs> Abi şimdi nasıl bir şey yapalım beyler ya?
Abi biz bir gelelim. Sana efsane bir şey yapacağız bak.
Tamam. Hadi bakalım abi. Bir gelin bakalım.
Gerçi o olay senin gerçi de hani.
Aynen. Gerçi olay senin gerçi.
<laughs> Ya tamam ya. Sen niye oraya takıldın ki abi?
<laughs> Ulan ya.
<laughs> Gerçi o olay senin gerçi de abi.
Evet. <laughs> Abi. Ya bir kelimeyi cümlede iki kez kullanmak. Evet Cem. Antalya yaramış sana abi.
<laughs> Yaradı abi.
Aynen.
Buraya gelen bir troll oluyor zaten.
Ben de kardeşim ne yapacağız abi diyorum. Mesela <laughs> kardeşim ne yapacağız abi?
<laughs>
Tunç sen hiç konuşma ya.
Ha, konuşmuyorum zaten abi.
Gıcık, gıcık oluyorum sana, dalacağım bir gün ha.
<laughs> Gıcık oluyorum.
<laughs> İşte pot güt falan dalıyormuşum abi bir an.
Abi acil yemek getirebilir misin? Ölecek birazdan.
Nasıl ölecek ya?
Vallahi ciddiyim, ölecek adam.
Gel gel Tunç. Bak orada görüyor musun?
Gel.
Yanan bir tane ocak var. Orada iki tane et var abi.
Ha, tamam abi.
Devam abicim.
<laughs>
Bu bir trollse var ya.
Yok oğlum yok. Lan adam koyunu soymuş burada, terbiyesiz.
Pişmiş taş.
<laughs>
Oyunu soymuş.
Abi yalnız tam böyle yağmurda ıslanmış koyun postu tadında bir bölüm olacak bu ya.
Abi şunu bir yapalım da.
<laughs>
Abi yapalım. Geldim şimdi buraya. Şöyle bir artık elimizdeki renklerden abi palyaço gibi bir şey çıkacak.
Abi biz yünleri atıyoruz sana.
Tamam at abi. Hop ne oluyor lan?
Hop abi.
Allah cezanızı vermesin oğlum. Oğlum dolap dere burası. Dolap dere burası.
Tamam.
Adamın aklını alırız. Dur lan dur taklacı. Dur.
Tamam öleceğiz.
Abi
Allah aşkına ya. Evet buraya yapıyor abi.
Abi sen şu yünleri bir al da.
Tamam ben bir minyatür bir şey yapacağım buraya ya. Gönder gelsin abi.
Şimdi beyler nasıl yapacağız? Şurayı bir kazalım. Şimdi abicim şöyle yapsak. <laughs> Adam buraya atıyor ya.
Abi şimdi nasıl bir şey var aklında?
Abi bizim Master Builders'taki yaptığımız olayı yapacağız da. Aslında kırmızıdan mı yapsak lan? En çok kırmızı var burada.
Şimdi burası neresi?
Dolapdere.
<laughs> Adama bak ya. Oğlum bunu biz elimizle mi alsak daha iyi? Yünü nasıl alabiliyoruz en iyi?
Abi yünü elinle alsan herhalde iyidir yani.
Aynen. Şeyle daha mı hızlı alabiliyoruz? Makasla falan.
Makasla bilmiyorum ki abi hiç.
Aynen ben de işlemedim ya. Şu kırmızıdan yapalım abi bir saniye.
O konu.
Abi ufak bir şey yapacağım ya. Öyle çok büyük giremeyeceğiz Master Builders'taki gibi.
Zaten abi şu an şeydeyiz. Survival'dayız.
Aynen.
Kısıtlı malzemeyle.
Aynen yapacağız bir şeyler kardeşim. Sıkıntı yok. Şimdi ya. 10 tane sarı var. Tamam sarı olabilir abi. Evet. Güzel abicim. Aynen. Tamam. Kafayı biz kırmızı yapalım tekrar. Ne oluyor lan?
<laughs>
<laughs> Oğlum ne kısır kısır gülüyorsunuz lan.
Yok abi.
Kısır kısır.
<laughs> Kısır kısır.
Kısır kısır.
Oğlum fısır fısır diyecektim taklaya.
Kısır.
Ulan Tunç hep senin yüzünden oldu bak.
Kısır yaptığım yer mi sen? Kadın gününe gitmişiz.
Ulan ya.
Ulan ya Cumhuriyeti. Kısır ile ünlü bu ülkemiz.
Aynen. Abi sarı çiçek toplasana bana.
Aynen.
Sarı çiçek. <laughs>
Sar sar.
Abi bu ayakları biz nasıl yapsak ya? Bir saniye dur. Şurayı da bir.
Abi sarı çiçek topla.
Abi sarı, kırmızı hepsinden topla abi.
Daha yüne gerek yok. <laughs> Hala yün derdinde.
Creepy'den yün alayım.
Abi tamam tamam yüne gerek yok. Ya oğlum bir gelmeyin gözünüzü seveyim ya. Hop takla geç. Takla geçeceğiz. Lan patlama sakın. Allah aşkına ya. Oğlum dur.
Kırmızı çiçek.
Dur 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 dur.
Yok sarı çiçek. Yani kara hindiba.
<laughs> Kara indi bu. <laughs> Her gün vuruyorum. Kara indi bana. <laughs>
<laughs>
Ona bir de Skrillex remix yapmışlar abi.
Aynen aynen.
Biliyorum abi.
Arada böyle cu, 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 her gün vuruyorum. Ulan ya.
Abi şimdi burada ne yapacağız şimdi ya? Bir saniye. Beyler o zaman ayakları da kırmızı mı yapsak sarı mı yap? Sarı buldunuz mu? Sarı var ya şu an.
Abi şu an topluyoruz.
Tamam. O zaman abicim biz onu ayaklarını sarı yapalım arkadaşlar. Biraz palyaçoya benzeyecek ama.
Belli bir sayı limiti var mı abi?
Abi kafanıza göre takılın ya.
Tamam, getiriyoruz 15 tane ya.
Tamam.
Civarda varsa.
Dur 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 dur. Oğlum patlama gözünü seveyim ya. <laughs> Lan. Şşt, oğlum ya Tunç gel abi uyuyalım biz ya.
Uyuyalım abi.
Aynen bunlarla baş edemeyeceğiz abi. Gel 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 gel. Hiç bekleme abi. Adam buradaki koyunları soymuş ya.
Yalnız hayvanları besleyin ya.
Adam almış abi koyun postunu sırtında geziyor ya.
Ayıpsın abi. Koyun postu benim işim.
<laughs> Aynen. O yüzden bu bölümde seni seçtik Tunç.
Burada yatak vardı.
En üstte abi.
Orada da vardı. Müştemilat bana vermiştiniz ya.
Abi gel bakalım hadi. <laughs> Hop. Camı mı kırdın lan sen?
Evet abi.
Terbiyesiz. Hop. Yemek var mı senin üzerinde Tunç?
Zombi eti var abi, idare ediyorum ya.
Zombi eti.
Aha. Nasılsa çok aksiyona girmeyeceğiz ya.
İyi abi.
Yeter.
Aynen abi. Bir giriyormuşuz dışarıda creeperlar falan. Bir ton. Abi şimdi sen o kara hindi bağlarını bir getir bakayım bana. <laughs>
<laughs> Koyun postuyla böyle kara hindibanın kokusunun karışımı böyle.
Ya Allah aşkına. Oğlum.
Abi o neydi böyle mesela kara hindibalar çimenlerde ekili ya mesela doğada.
Aynen.
Mesela koyunlar da ona ne deniyordu mesela sırtını kaşımak için eşek mi yapıyordu onu?
Ne abi
Ona ne deniyordu? Ağnanmak mı deniyordu?
ben bilmiyorum abi.
<laughs> Ne anlatıyorsun abi?
<laughs>
Hani öyle ağnanırsa abi çiçeklerin üstünde kara hindibaya ağnanırsa
Abi getir bakayım onu sen mi? Ya Allah aşkına yere niye koyuyorsun oğlum bunu? At bakalım abi.
<laughs> Abi
Lan oğlum atsana lan.
<laughs> Adam <laughs> oyunu bilmiyor ya.
atamadım bir türlü.
<laughs> Lan at aynen tamam. Şimdi abi şu hindi bağları bir alalım. Sen bana şey atmış mıydın Tunç?
Ya, yün attım, kara attım. Kara hindiba.
Abi kara. Yün kaldı mı lan bizde yün?
Bende bir tane var. Dört tane var.
Abi şurada bir dakika.
Beş tane <laughs> vardır.
Atsana abi.
Abi burada tamam yünlerimiz var ya.
Atayım abi.
Sıkıntı yok. Oo 34 tane beyaz var ya. Tamam tamam. Bayağı toplamışız biz.
Yaz var derken abi.
<laughs> Oğlum beyaz yün var.
Ha, <laughs> sana öyle dedi abi şimdi.
Terbiyesiz.
Oo.
Terbiyesiz.
Ya siz kuru kuru kubar falan beyaz ne oluyoruz?
<laughs> Ne oluyoruz ya? Ne kadar terbiyesiz adamlarsınız ya.
Abi gidelim şu şeyi yapalım.
Abi kırmızı buldun mu?
Yo, buldum abi.
Abi atsana. Kırmızı da at bana. <laughs> Ya Allah aşkına ya. Adama bak.
Bir bakınayım abi kırmızıya.
Bir de kısır kısır gülüyor ya.
Abi. Abi kısır <laughs> kısır kısır gülüyor adam ya. Abi siz bana o zaman.
Tam kırmızı gördüm abi, onları alıp geleyim ben.
Tamam, kırmızı sarı hepsini topla abi.
Oğlum bu kırmızı değil ki.
Abi şimdi hop. Bir dakika abi. Şöyle yapacağım. Aynen. Oğlum bu bacak çok uzun oldu. Bir saniye. Şunu da keselim abi şuradan. Şöyle kırmızı yapalım. Hatta onun uçlarını pembe mi yapalım? Yok ya, kırmızı yapalım gitsin.
Burada bayağı bir kırmızı var abi.
Abi hatta ne arasak var.
Ciddi mi? Abi hatta şöyle yapayım ben.
Aynen.
Tamam abi, getirin, ne bulduysanız getirin ya.
O ne ya?
Grafik kay.
Şunu da yapalım arkadaşlar.
Kaç tane istiyorsun abi?
Abi alabildiğiniz kadar alın ya. Yani
Bir 15'te bundan getiririz.
20 olsun abi o.
Olur abi.
Terbiyesiz herifler.
Yavru ağzı var abi, getireyim mi?
Abi kuyruğunu da kırmızı yavru ağzı.
Bu mu yavru ağzı? Cem.
Abi ben Türkçe oynamıyorum, bilmiyorum.
Hayır ya. Yani renk abi. Yavru ağzı işte, <laughs> Türkçe ile ne ilgisi var?
<laughs> Aynen ya.
Hayır, çiçeğin adı değil mi yavru ağzı?
Ne alaka abi?
Renk adı ya.
Ben ne bileyim, benim renkli ne işim var abi?
Değil mi? Renksiz takılıyorsun sen. Siyah beyaz.
Çok siyah beyazsın Cem.
Öyledir abi.
Vay kardeşim benim.
Yeşilçam. Yeşilçam yeşil gerçi.
Ha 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 ha. Bak burada da kırmızı varmış elimde bir ton. Tamam. Güzel.
Abi tamam, biz sana 30 tane getiriyoruz.
Okey abicim, harikasınız.
Hadi getir.
Şunu yapalım abi. Hop tamamdır. Güzel. <laughs> Güzel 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 oluyor beyler. Hatta bu kolunu ben şöyle indireceğim abi. Tam böyle aşağı iniyormuş gibi olacak.
Güzel güzel güzel.
Ya bir dakika, ben niye uğraşıyorum ki ya? Sen gel abi şuraya. Aynen. Abicim.
Neredesin abi?
Abi ben şu an şeyi yapıyorum işte ya. Evet, bu böyle aşağı doğru iniyor şekli falan filan işte. Kafayı redstone'dan yapayım mı lan?
Abi Redstone'u hiç bulaştırma ya.
Oğlum redstone bloğum var lan elimde hazır. Bir ton redstone var ya, 64.
Dur bir bakalım da.
Abi nasıl, böyle olmuyor mu şu an?
Dur bir bakalım.
Tunç bakalım.
Tunç bir bakar mısın? <laughs> Evet.
<laughs> Aynen.
Nereden bakalım?
Abi gelsene.
Abi git. Sen bir çiçekleri at abi Selim abi.
Aynen sen bir çiçek at ya bize ya. Terbiyesiz herif ya. Savaşma seviş ya. Allah Allah. Ben de değilim ama hadi. <laughs>
<laughs> Abi nereye gidiyorsun?
Ya bugün var ya bugün çok takla bir bölüm oldu abi.
Sonra troll rodeo oluyor.
Aynen. Beyler nasıl?
Ha, iyi iyi tamam güzel oluyormuş Redstone'da ya.
Yalnız bu gözü al buradan. Bu gözü al buradan kardeşim.
Göze mi geldin abi?
O göz lazım abi bize.
<laughs> Aynen. Abi ben alamıyorum. Aynen biz en son ende gidip bitireceğiz yani.
Aynen.
Bu arada Can biz ne zaman ende gideceğiz abi?
Ne zaman istersen.
Abi o zaman kuleyi bitirip gidelim mi?
Tamam uyar. Bana uyar.
Tamam. Abi kuleyi bitirip ende gidiyoruz arkadaşlar. Yalnız Cem sana sadece bir şans verdik ona göre ha.
Ne bir şans abi.
Yani bir kere daha ölme hakkım var.
E, abi o zaman ben yani
Bilmiyorum. Abi o ende gideceğiz ama biz gideceğiz diye söz verdik.
End'e gidersem direkt ölürüm onu söyleyeyim de.
Abi öleceğim öleceğim artık yapacak bir şey yok. Ya ölürsün ya ölmezsin orasını bilemem.
Neyse ya tamam.
Ne bağırıyorsun ki yani?
Sen mi arıyorsun?
<laughs>
Ben gideceğim ya şimdi.
Abi bu böyle oldu mu lan kafa?
Abi, <laughs> o kafası mı abi?
<laughs> Aynen.
Ha, ben öbür taraf olacak diye düşünmüştüm.
Ben de öbür taraf kafası diye düşünüyorum.
Yok lan öbür taraf değil bir saniye şöyle yapacağım bir dakika dur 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 dur. Lan oğlum bir saniye.
Abi böyle kafayı ince yapacaktım. Butondan gözler olacaktı sağda solda.
Hangi tondan?
Yok abi niye butondan gözler olsun ki bak böyle kafa oldu işte.
Buna butondan göz koyalım o zaman.
Aynen butondan göz koyabiliriz. Buton yapın abi siz.
Tamam Tunç git abi crafting table'a.
Aynen şöyle yapalım. Oğlum bu gözler oldu mu lan? Dilini nasıl yapsak? Dilini de kırmızıdan yapsak daha iyi olur abi.
Bir tane koy abi.
Hop şunu bir salla. Yani şeyden abi.
Abi buton nasıl yapılıyordu?
Abi butonu ben bilmiyorum ya. Sen yapıyordun Cem daha önce butonları.
Abi denedim de olmadı nedense ya.
Allah Allah niye lan?
<laughs> Bu ne abi?
Harbi. Taştan yapılmıyor muydu buton?
Abi taştan ya taştan da yapabiliyorsun. Şeyden de yaparsın.
Allah Allah.
Oğlum bu kafa.
Redstone falan mı lazım yapmak için? Olmadı çünkü.
Oo bir dakika lan böyle daha güzel oldu. Harbiden kobra yılanı gibi oldu abi. Bir dakika dur. Şu kafasından yanlardan böyle kulakları açmış. Şekil oldu şekil. Biraz da Sphinx'i andırıyor değil mi? <laughs> Güzel.
Bir tane.
Abi şu şöyle dilinin ucuna da bir tane abicim. Şöyle koyalım. Hop. Evet güzel abi. Arkadaşlar nasıl ama?
Bir tane daha.
<laughs>
Süper olmadı mı abi?
Abi gözleri getiriyoruz.
Abi gözleri getirin bakalım.
Tamam.
Dört göz olsun.
Abi çok iyi oldu ama bak. Güzel oldu güzel. Şu ağız kısmını ben bir düzenleyeyim.
Dur abi gözü de o <laughs> o ne abi?
Nasıl abi, nasıl oldu ama süper olmadı mı?
Pinokyo mu abi?
Bir dakika o ağzı mı neyi?
Abi bu dili ya. Şöyle çenesini de yapacağım ben şimdi beyler.
Abi ucu niye sarı?
Abi dili işte. Allah Allah.
Dur bir gözleri koyalım. Koy abi beyaz yünlerin üstüne.
Koy bakayım abi. Aynen. Abi oldu işte. Daha ne istiyorsunuz oğlum?
Dur ne?
Bak.
Tamam göz oldu işte abi de o ucundaki sarı şeyi alalım bak.
Niye lan? Oğlum.
Abi sigara içiyormuş gibi oldu.
<laughs>
Yok be abi. Sen için fesat oğlum senin.
<laughs> Ya abi.
Şöyle yapsam. Böyle yapsam. Bu ne oğlum?
Yani.
Yerde buton var. <laughs> Fazla mı buldunuz oğlum butonu?
<laughs>
<laughs>
Abi dili çatallı olsun mu?
Olsun abi.
Yap abi.
Anca, amma çok şey istiyorsun ya sen de. Çatal.
Böyle çatal. Aynen mis gibi olacak bak.
Abi o zaman şöyle koydum. Nasıl?
Oo tamam şu an oldu işte.
Değil mi?
Şu an efsane.
Süper oldu abi. Aynen ya.
Bak güzel güzel iş çıkardık abi.
Evet abi. Gayet de güzel oldu arkadaşlar. Bunu da zaten taklitçiler bayağı bir yazıyorlardı. Abi senin kertenkeleyi buraya yap diye. Bence güzel oldu abi.
Aynen süper oldu.
Aynen arkadaşlar. Deli bir like bekliyorum abi. Survival'da güzel bir kertenkele yaptık. Olaya gireceğiz. Evet beyler ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım.
Aynen abi.
Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.